Yunus Emre Sezai Bey için de aslında bütün bir Türk şiiri içinde tabiri caizse kurucu baba kabul edilen bir şair. Bunun iki nedeni var. Birincisi Yunus Emre'nin bugün hala kullandığımız Türkçe'ye çok yakın bir Türkçeyle, çok berrak bir Türkçeyle, çok net bir Türkçeyle tabiri caizse Türkçeyi kuruyor olmasından kaynaklı şiirsel yükü. Yani benim her zaman söylediğim bir şey var. Hani Yunus Emre'den daha iyi şiirler yazacağım iddiasında bir şaire Yunus Emre zımnen iyi de kendi Türkçenle yaz o zaman diyebilir. Çünkü Türkçenin bir bakıma sahibi şairlerden biri, belki de birincisidir Yunus Emre. Son derece net, son derece berrak, son derece akışkan bir Türkçeyle Türk şiirinin yönünü belirlemiş tabiri caizse bir şairdir Yunus Emre. Bu bakımdan Sezai Karakoç, Yunus Emre dil ilişkisi üzerinde ayrıca durmuş ve ayrıca bunu uzun uzun bize aktarmıştır. Birincisi bu. İkincisi, Yunus Emre'nin şiirlerindeki temalar, Sezai Karakoç'un şiirindeki temaların hem öncülü hem ardılıdır. Ne demek istiyorum? Yunus Emre din ve din dili üzerinden bir şiir geliştirir. Dinin nasihat boyutunu çok ciddi şekilde kafaya takmış ve halkı tabiri caizse Anadolu insanını dinin temel ve değişmez ilkelerine doğru bir nasihat diliyle yönlendirmeye çalışmıştır. Ben Sezai Bey'in de, Aziz Üstadımızın da buna çok benzer bir şiirsel performans ortaya koyduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Yunus Emre dedemiz dese Sezai Karakoç, bu Yunus Emre ile Sezai Karakoç'un öz bir neseple dede torun olduklarına dair bir işarettir. Şunu demeye çalışıyorum, konu bakımından da, dil bakımından da, meseleleri ele alış bakımından da iki muhteşem akraba ile karşı karşıyayız. Yunus Emre'nin 14. yüzyılda, 13. yüzyılda, 14. yüzyılda malum 13. yüzyıldan 14. yüzyıla geçiş yapmış. Hayatı öyle bir şairdir Yunus Emre'nin. Yunus Emre'nin 13 ve 14. yüzyılda yaptığı şey neyse, Sezai Bey 20. yüzyılda şiirleriyle, yazılarıyla, hayatıyla ve ortaya koyduğu iddialarla Yunus Emre'nin yaptığı şeyin aynısını yapmaya çalışan bir şairdir. Bu bakımdan Yunus Emre'den çok büyük bir hürmetle, çok büyük bir saygıyla ve sürekli onu anlamaya yönelik bir çabayla söz eder Sezai Karakoç. Bir mühim mesele daha, Yunus Emre'nin efsaneleşmiş ve tadını almış hayatı Sezai Karakoç'u da enterese etmiştir, Sezai Karakoç'u da ilgilendirmiştir. Ve müstakkilen Yunus Emre ile ilgili bir kitap ortaya koymuştur biliyorsunuz. Çünkü Yunus Emre'nin artık klasikleşen ve bu meseleleri üzerinden anlatmaya çalıştığımız, her seferinde üzerinden anlatmaya çalıştığımız, sana istersen himmet edelim, istersen buğday verelim, istersen nefes verelim, istersen buğday verelim hikayesi. Hacı Bektaş Veli ile arasında geçtiğini düşündüğümüz o hikaye Sezai Bey'i de çok enterese etmiş, çok alakadar etmiş ve Sezai Bey'in neticede para, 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 başka derdiniz yok mu sizin diyeceği noktaya kadar vardırmıştır. Birincisi bu. İkincisi, Yunus Emre ile Sezai Karakoç'u ortaklaştıran şeylerden biri de Anadolu'da o vakitler cari İbn Arabi felsefesinin büyük oranda Sezai Bey'e de geçmiş olmasıdır. Yani Yunus Emre'nin İbn Arabi ve dünyasının oluşturduğu tasavvuftan etkilendiğini ve faydalandığını görüyoruz şiirlerinde. Aynı etkiyi ve aynı faydalanmayı Sezai Karakoç'ta da görüyoruz. Dolayısıyla iki soylu akrabadan söz eder gibiyiz Yunus Emre ve Sezai Karakoç'tan söz ederken. İddiam şu, Yunus ne söylediyse Sezai Karakoç onu söyledi. Sezai Karakoç ne söylediyse, ne anlattıysa Yunus da onu söyledi ve onu anlattı. Aralarında 700 yıl olması bu iki ismi aynı şair yapmaya, aynı şair olarak görmeye engel değil. Yunus Emre Sezai Karakoç'tur, Sezai Karakoç da Yunus Emre'dir.